Aa, bu arada şey çok enteresan bir şey var. Drama var. Bu şey drama değil de garip bir olay var. Olay şu abi, çok enteresan. Bir tane oyun var. Oyunun ismi Workers and Resources Soviet Republic. Komünist şeyi ya, o şehir kurma oyunu. Abi oyunu inanılmaz saçma bir olay. Bu oyun bayağı hani böyle niş bir kitlesi var ama çok tutan bir oyun. Abi oyuna bir tane mod getiriyorlar, realistik modu. Bu realistik modunda yani birisi bir guide yazmış. Şöyle oynayabilirsiniz oyunu tarzında diye. Oyunun yapımcısı bu guide yazıldığında halihazırda bu modu, realistik modunu geliştiriyormuş. Fakat community'de birçok kişi bu adamın yazdığı guide'e göre oynadığı için adama da kredi vermek istemişler. Hani adama da hani bu modu yarattığı için değil ama hani onunla benzer bir modu yaptığı için ve insanlar buna ilgi gösterdiği için bu adam hani böyle şey olsun diye, hani böyle güzel bir hareket olsun, jest olsun diye de herifi kredi eklemişler. Abi herif, bunu yapan herif, o guide yazan herif yaran teki çıkıyor. Bu heriflere DMCA takedown atıyor. Aynı zamanda bir tane YouTube sayfası açıyor. YouTube sayfasından da DMCA takedown atıyor. Diyor ki bu realizm modunu ben yarattım. Ben yarattığım için kullanamazsınız diyor. Heriflerin hem Steam sayfasını hem YouTube sayfasını filan indiriyor aşağıya. Şimdi davalıklar heriflerle. Ve şu anda oyunu Steam'den alamıyorsun. Oyun şey, Worker and Resources Soviet Republic. Steam sayfası şu anda şey direkt kapalıydı. Evet, hala kapalı mesela. Firma kanıtlarsa ne olacak? Abi firma kanıtlayabiliyor zaten. Hani bu şöyle bir şey var. Şu noktada zaten o herif bir guide oluşturmuş. Hani bir şey değil bu arada. Bu guide yazan herifin kanıtlayabileceği bir şey yok. Adam sadece DMCA ve yasaları çok iyi abuse'layan bir Amerikalıymış ve sistemi abuse'lamış. Bu firma da küçücük indie bir firma olduğu için, 2-3 kişilik bir firma olduğu için şeyi biliyor. Bu firmanın Amerika'da kapışırsa çok uzun süreceğini veya zamanı, hani adam zarar vermek için yapıyor. Yani tamamen sırf zarar versin diye yapıyor herif. Yavşak adam çünkü. Yaş Amerikalı ortada, Amerika'nın ortasında insan yeehaw bir herif direkt. Tam bir dedem. Aynen. Anlaşmaya gidip para kurtarmak için büyük ihtimalle. İnanılmaz bir olay.
Bence de inanılmaz bir olay. Evet, avukat şeyde. Redneck Moment. Çok çok enteresan olay. Yani gördüğüm en enteresan olaylardan birisi. Şu DMCA çok yenilenmesi gereken bir yasa ya. Yani DMCA 80 değiştirmezler. Hiçbir yani büyük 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 bir firma değiştirmez. Sony'dir. Warner Music'tir. Bunların hiçbiri değiştirmez. İmkanı yok. Aynen, beleş para makinesi. Aynen öyle. Hemen abone olun.